Ha yok, bu şey ikili switch. Senin çektiğin sonra şu switchler.
Efendim? Şey geldi de.
Yapayım süreçler hakkında. Burada
Kamera.
4 yıllık zaman dilimi içerisinde öğrenci ekibimiz dünya ölçeğinde başarıları imza atarken artık halkımızı ve toplumumuzu yeniden heyecanlandırmaya devam ediyor. 2 yıl öncesinde başlayan cep uydu projemiz artık son aşamalarına gelmiş durumda ve şu anda fırlatıcı firmaya teslim aşamasında gönderilmiş bulunmaktadır. Artık heyecanla 2020 Aralık ayında fırlatmayı bekliyoruz.
Yaklaşık 4 yıl önce kurmuş olduğumuz uzay takımımızla beraber özellikle uluslararası ve ulusal alanda birçok başarı elde edildi. Ardından 2 yıl önce Grizu 263A olarak isimlendirdiğimiz cep uydu projemizi başlattık. Cep uydu projemizin üretim, tasarım ve test aşamalarının hepsi tamamlandı. Uydumuz şu anda İskoçya'da fırlatıcı firmaya teslim edildi. Aralık ayında SpaceX Falcon 9 roketiyle uzaya gönderilecek. 525 kilometre alçak dünya yörüngesine yerleştirilecek ve 4.8 yıl görev yapması planlanmakta. Heyecanla Aralık ayını bekliyoruz. Kesinlikle çok büyük gurur duyuyoruz bundan. Özellikle Zonguldak'ta böyle bir şey başarmış olmanın verdiği bir mutluluk var. Zonguldak ve uzayı bir araya getirdik. Takım arkadaşlarımla beraber 4 yıldır istisnasız gece ve gündüz çalışmaya devam ediyoruz bunu başarabilmek için. Hepsi büyük fedakarlık ve emek harcadı. Bu emeklerimizin karşılığını alacak olmamız da bizi ayrıca mutlu ediyor.
Burada 263 madencimizin isimleri bulunmaktadır.
Uçak var mı hemen hemen?
İşte bakanlık el atınca normalde.
Keşke sizi de götür.